Ben Hakan Gökçe. 5 seneden beri oto ekspertiz alanında hizmet veriyorum. Sultangazi şubemizi 2024 senesinin yılbaşında hizmete geçirdik. Ve o günden bu yana ve ilerleyen süreçlerde hizmet vermeye devam edeceğiz vatandaşlarımıza. Araç ekspertizinin önemi güvene dayalı, ekspertiz olmadan bir satış yapıldığında ilerleyen zamanlarda mağduriyet yaşamamak adına. Misal veriyorum, aracı aldığımız kişi de aracın sıkıntısını bilmeyebilir. O ekspertiz yaptırmıştır herhangi bir X firmadan. Söylenmediği herhangi bir şey olabilir, o da bilmiyordur. İlerleyen zamanlarda bu mağduriyeti yaşamamak için özellikle kurumsal firmaların tercih edilmesini öneriyoruz bu konuda. Ekspertizin önemi biraz da bu yönde. Ekspertizin önemi dediğimiz gibi ilerleyen zamanlarda mağduriyet yaşamamak adına güvene dayalı ekspertiz olmadan bir satış olduğunda aldığımız kişinin bilmemesi üzerine veyahut bilerek kasti olan bir değer kaybına neden olabilir. Bu yüzden ekspertizleri öneriyoruz. Kurumsal firma olmak şartıyla tabii. Zaman zaman müşterilerimizle karşılaştığımız şeyler herhangi bir yakınından araba alıyor ekspertiz yaptırmadan ama ekspertize soktuğunda özellikle çok yaşıyoruz bunu. Ciddi derecede değer kaybettirecek şeyler çıkıyor onlara karşı. O yüzden bizim tavsiyemiz özellikle kurumsal firmalar olmak şartıyla ekspertiz yaptırmaları. Ne olursa olsun. Biz ekspertiz yaparken aracın tüm her şeyine dikkat ediyoruz. Motor aksamlarından tutun kaportasına, airbaglerine, aracın kilometresine, tüm orijinalliğine kadar bakıyoruz aracın. Araçlara bakarken neye dikkat ediyoruz? Motor aksamına, mekanik aksamına, aracın yürüyenine, şanzımanına, kaportasına, değişen parçasına, boyalı parçalarına, airbaglerine, kilometrenin orijinalliğine, aynı zamanda çoğu ekspertizde olmayan plastik aksam kontrollerini yapıyoruz. Plastik aksamdan kastım kırık vesaire olan şeyler değil. Boyalı mı, değişmiş mi, herhangi bir hasar var mı onlara da bakıyoruz. Onun haricinde araca conta testi yapıyoruz. Contasında herhangi bir yanık var mı yok mu diye ona bakıyoruz. Kesin sonuç veren testtir. Aracın detay sorgusunu yapıyoruz. Kaçıncı sahibi olduğunu dahi söylüyoruz aracı alan kişiye. DYNOBİL Sultangazi olarak tüm araç alım satım yapan, özellikle ilk araç sahibi olacak kişilere kurumsal firmalarda ekspertiz yaptırmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz.